Evet çocuklar, iki artı iki dört ediyorsa dört artı dört tabii ki de sekiz eder. Anladınız mı? Anlamayan var mı?
Anladık öğretmenim, sağ olun, teşekkürler. Evet öğretmenim, vallahi bugünkü ders çok güzeldi.
İşte çocuklar, zil de çaldı. Artık çıkalım. Yarın görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Bugün evde iyice dinlenin. Çünkü yarın derslerimiz devam edecek.
Evet, ben de okula geldim. Acaba Arda ve Rüzgar'ın dersleri nasıl? Öğretmenine sorayım bakalım. Umarım çocukların dersleri iyidir.
Haydi bakalım çocuklar, yarın görüşürüz. Derslerinize çalışın mutlaka. Öğretmenliği çok seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum. İyi ki öğretmen olmuşum. Çocuklarla ilgilenmeyi, çocuklara ders anlatmayı çok seviyorum. Her neyse, ben de artık eve gideyim. Yarın işleyeceğimiz konulara benim de çalışmam lazım çünkü. Çabuk çabuk çabuk. He? Selena Hanım? Buyurun, bir şey mi oldu?
Merhaba. Şey, e,
Şey e mi? Bunu söylemek için mi geldiniz Selena Hanım? Buyurun.
e, şey ya ben şey diyecektim.
Ne diyecektiniz Selena Hanım? E söyleyin artık.
E, affedersiniz. Siz çocukların öğretmeni misiniz?
Evet evet, benim adım Burak, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hem de çok memnun oldum.
E, evet Selena Hanım, ne oldu? Bir şey mi söyleyecektiniz?
E, Burak Bey, ben şey diyecektim ya. E, çocukların dersi nasıl, iyi mi? Derslerine çalışıyorlar değil mi?
Evet evet, çalışıyorlar, merak etmeyin. Çocuklar vallahi çok çalışkan. Arda da Rüzgar da, ikisi de birbirinden çalışkan. Bunu sormak için mi geldiniz?
Aynen öyle.
Tamam o zaman. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın Selena Hanım.
Siz de Burak Bey. E, şey Burak Bey.
Buyurun Selena Hanım. Ne oldu?
Şey diyeceğim ya. Acaba bir ara bir yerde oturup bir şeyler mi içsek?
Ne? Nasıl yani? Gerçekten mi?
Evet. Neden olmasın ki?
Ee, aslında bakarsanız şu aralar programım evet boş aslında. Yani bir kafeye oturup bir çay içebiliriz.
Sağ olun Burak Bey. O zaman şöyle yapalım. Siz bana telefon numaranızı verin. Ben sizi ararım. Hangi kafede buluşacağımızı söylerim.
Tamam, olur olur, sorun değil. Yazın, telefon numaramı veriyorum. sıfır beş.
Tamam, sağ olun Burak Bey.
Önemli değil. Görüşmek üzere Selena Hanım. Vallahi ilk defa başıma böyle bir şey geliyor. Çok garip hissediyorum ya. Selena da aslında var ya, güzel kız. Çok tatlıydı ya. Her neyse, o da benden hoşlandı herhalde. Sonuçta ilk o teklif etti bana. Resmen bana bir çay içme teklifi etti. Çok mutluyum ya, çok mutluyum. Oley. Yarın mı artık, ondan sonraki gün mü, ne zaman arar bilmiyorum da. He, telefonum çalıyor. Bir saniye açayım. Alo, buyurun, ben Burak Hoca.
Ee, alo merhaba Burak Bey. Ben Selena. Sizden telefon numaranızı almıştım hatırlıyorsunuz değil mi?
Hatırlıyorum tabii. Yaklaşık olarak bir otuz saniye önce almıştınız.
Her neyse Burak Bey. E, bana bir çay sözünüz vardı. Onu hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyorum onu da. O da yaklaşık bir dakika önce oldu.
Evet Burak Bey. E, isterseniz şimdi buluşabiliriz.
Şimdi mi buluşacağız? E Selena Hanım az önce söyleseydiniz ya. Ben hiç sizin yanınızdan ayrılmazdım.
Ya ne bileyim Burak Bey işte. E, aklıma şimdi geldi.
Tamam o zaman buluşalım. Ben okulun çıkışında bekliyorum sizi.
Tamamdır hemen geliyorum.
Gelin bakalım Selena Hanım. Şuna bak ya. <laughs> Bu bayağı bir benden hoşlanmış anlaşılan. Her neyse gelsin de beraber çay içmeye gidelim. Vallahi ben de ondan hoşlandım. Ne yalan söyleyeyim.
Haydi gel Arda eve gidelim. Selena abla senin burada ne işin var?
Çocuklar öğretmeninize geldim. Dersleriniz nasıl diye sormaya geldim.
Aa öyle mi? Tamam tamam. Biz de eve gidiyorduk.
Tamam çocuklar haydi siz eve gidin. Zengin ve fakire de selam söyleyin. Annelerinize de selam söyleyin.
Tamam tamam söyleriz. Arda haydi gel. Selena abla bizi ziyarete gelmiş. Öğretmenimizle konuşmuş. Tamam dostum haydi eve gidelim. Gidelim Arda haydi gel. Bugünü de bitirdik valla. Yarınki derslerimize çalışmamız lazım.
Evet ben de şimdi Burak'ın yanına gideyim. Beni bekliyor. Çok heyecanlıyım ya. İlk defa birisiyle çay içeceğim. Üstelik bu bir insan. Benim sihirli güçlerim var. Onun ise yok. İlk defa sihirli güçleri olmayan birisiyle çay içmeye gidiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Okulun çıkışında bekleyecekti ama nerede şu anda? Etrafta göremiyorum. Burak Bey! Burak Bey! Burak Hoca neredesiniz? Heh, işte buradasınız. Merhaba Burak Bey.
Merhaba Selena Hanım. Ee, aklınızda bir yer var mı? Nereye gidelim?
Aslında bakarsanız bu şehirde çok güzel bir kafe var. Oraya gidebiliriz.
Tamam haydi gidelim o zaman. Selena Hanım e, kusura bakmayın ya. Ben uzun zamandır böyle birisiyle buluşmamıştım da birazcık heyecanlıyım.
Yok yok sorun değil. Ben de heyecanlıyım. Bu arada Burak Bey bana Selena Hanım değil de Selena diyebilirsiniz. Ben de size Burak Bey değil de Burak diyeyim mi?
Olur diyebilirsiniz. Hem de çok güzel olur. Selena Hanım bundan sonra sık sık görüşecek miyiz?
Evet evet. İstediğiniz zaman görüşürüz. Sorun değil. Ben sizinle görüşürsem var ya çok mutlu olurum. Hatta bir dahaki buluşmamızı da ayarlayalım. Mesela yarın buluşabiliriz. Ne dersiniz?
Olur. Bence bir problem yok yani. Yarın buluşalım.
Tamamdır çok güzel. Şimdilik kafemize gidelim. Haydi gelin bir çay içelim.
Arda oğlum hoş geldin. Rüzgar nerede? Babacım o eve gitti. Ha öyle mi? Tamam tamam. Haydi geç içeri. Ders nasıldı? Ne dersi işlediniz oğlum bugün? Anlat bakayım.
Vallahi baba dersimiz çok iyiydi. Yeni öğretmenimiz Burak Hoca da çok iyi birisi.
Öyle mi? Yeni öğretmeniniz geldi demek ki.
Evet babacım aynen öyle.
Arkadaşlar sizler de şu anda hoş geldiniz videomuza. Hatırlatma amaçlı arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoya like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız bu tarz videoların devamı gelir. Haydi bakalım arkadaşlar, like'larınızı eksik etmeyin. Beğenilerinizi asla ve asla eksik etmeyin arkadaşlar. Çünkü bizler için çok önemli gerçekten.
Babacım bir de biliyor musun bugün Selena abla geldi. Size selam söyledi.
Öyle mi? Neden gelmiş?
Babacım bizim derslerimizi sormaya, dersleri iyi mi çocukların kötü mü bunu öğrenmeye gelmiş.
Evet evet. Selena artık bizimle çok iyi geçiniyor ya. Çok mutluyum.
Arda oğlum sen mi geldin?
Bak annen yukarıdan sana sesleniyor.
Tamam tamam ben şimdi annemin yanına giderim.
Tamam oğlum.
Burak burası çok güzelmiş. İyi ki gelmişiz. Aa Zengin Bey ve ailesi de burada. Sen burada bekle, ben hemen geliyorum. Zengin Bey, Barbie Hanım merhaba, nasılsınız? Sizi burada görmek ne kadar güzel.
Evet Selena Hanım, ne oldu, siz de mi geldiniz çay içmeye?
Aynen öyle, bir çay içelim dedik. Bu arada Rüzgar okuldan çıktı, şu anda evdedir.
Tamam tamam, biz de zaten şimdi kalkacaktık. Öyle çay içmeye geldik. Rüzgar eve gittiyse biz de şimdi kalkarız.
Evet evet. Haydi bakalım görüşürüz. Ben de Burak Hoca ile beraber bir çay içeyim.
Öyle mi? Burak Hoca ile tanıştınız demek ki.
Evet evet. Her neyse. Haydi bakalım size iyi eğlenceler. Burak geldim. Evet. Ne içsek acaba? Az sonra garson gelir Burak. Aklında bir şey var mı?
Aslında çay içebiliriz ya. Kahve de içebiliriz istersen.
Barbie, Öykü, hadi in artık biz kalkalım. Rüzgar da okuldan çıkmış eve gitmiş. Bekletmeyelim evde onu.
Tamam tamam. Şimdi Rüzgar'ın evde karnı da açtır.
Aynen öyle. Haydi gidelim. Ben aşağıda hesabı ödüyorum. Selena Hanım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz Burak Bey.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben aşağıda hesabı ödeyeyim, daha sonra gideriz.
Evet gittiler onlar da. Burak acaba ne içsek ya? Ben çay içmek istiyorum.
Evet Selena çay içebiliriz. Neyse garson bey bakar mısınız?
Geliyorum hemen. Buyurun, buyurun beyefendi, hanımefendi. Ne alırdınız? Kusura bakmayın birazcık geciktim. Aşağıda hesap ödeniyordu da.
Yok yok sorun değil. Ee, ben bir çay alabilir miyim? Hanımefendi de bir çay istiyor galiba.
Hanımefendi siz de mi çay?
Aynen öyle, ben de bir çay alayım.
Tamamdır, iki dakika içinde getiriyorum. Şuradan boşları da alayım. Şunları al. Kafemiz vallahi bayağı bir işleniyor ya. Herkes kafemizi çok beğendi. Hemen çaylarınızı getiriyorum. Evet işte çaylarımız hazır. Hemen şu çayları götüreyim. Buyurun çaylarınız geldi. Şöyle koyayım. Afiyet olsun. Bir isteğiniz olursa seslenmeniz yeterli. Tekrardan afiyet olsun.
Evet Selena bu bizim ilk buluşmamız. Doğrusu uzun zamandır senin gibi güzel bir hanımefendiyle buluşmuyordum. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Selena biz karşılaştık ve ben seni ilk gördüğüm andan beri böyle değişik hissediyorum ya ne bileyim.
Evet Burak.
Aynı şeyler bende de oldu. Ama Burak, sana söylemem gereken bir şey var. Acaba sihirli güçlerimin olduğunu söylesem mi? Ne düşünür acaba? Belki de beni reddeder.
Evet Selena, ne söyleyeceksin? Söyleyebilirsin bana.
Neyse ya, daha sonra söylerim. E Burak, hangi ayda doğdun? Burcun ne?
Ee, ben Temmuz'da doğdum. Burcum Aslan, senin?
Aa gerçekten mi? Ben de Temmuz'da doğdum. Burcum benim de aslan. Ne kadar çok ortak yönümüz var ya. Burak, seninle iyi ki tanışmışız.
Evet evet. Bu arada ne iş yapıyordun Selena? Beni zaten biliyorsun, ben öğretmenim. Daha yeni başladım görevime.
E ben Ütopya'dayım ya. Ütopya'da çalışıyorum. İyilik meleğiyim.
<laughs> Espri yapıyorsun herhalde. Gerçekten çok komik Selena.
Şey, e, evet evet espri yapıyorum ya. Ben böyleyim işte, espritüelim.
Esprileri kadınlara bayılırım gerçekten. Her neyse Selena. Çaylarımızı içelim de hava kararmadan kalkalım artık. Seninle gerçekten tanıştığım için çok mutluyum ya. Bundan sonra sık sık görüşürüz herhalde.
Evet evet tabii ki görüşürüz. Bundan sonra sık sık beraber olacağız. Zaten ben de artık bu şehirde oturuyorum. Artık okula sık sık gelirim. Okul çıkışında hep bir yerlere gideriz. Burak ama böyle olmadı bak. Şimdi çayı sen ısmarladın. Yarın da kahve içeriz. Onu da ben ısmarlarım, tamam mı?
Sorun değil Selena ya. Sonuçta ilk buluşmamız. Her neyse haydi gidelim artık.
Tamam Burak. Yarın o zaman nerede görüşeceğiz tekrardan? Yarın istersen tekrardan okula gelebilirim.
Ee, istersen yarın ben seni evinden alayım. Bu nasıl olur?
Olur. Benim evim nerede biliyor musun?
Nerede oturuyorsun Selena?
Gel gel şimdi sana gösteririm. Bu evde bayağı bir ev olduğu için şimdi yolları karıştırma. Bak şimdi ben şu apartman var ya, sarı apartman değil, onun yanındakinde oturuyorum. Kaçıncı katta biliyor musun? Tam tamına üçüncü katta.
Tamamdır, ben okuldan çıktıktan sonra yarın seni üçüncü kattan alırım, tamam mı?
Tamamdır Burak, haydi görüşürüz.
Görüşürüz Selena. Kendine iyi bak.
Sen de Burak. Çok mutluyum, çok mutluyum. Burak'la tanıştık ve o da beni çok sevdi. İnşallah yarın da buluşuruz ya. Şuna baksana nasıl bakıyor bana, çok da yakışıklı. Vallahi ben Burak'la olduğum için çok mutluyum şu anda. Arkadaşlar sizce de çok tatlı değil mi? Ben Burak'ı çok sevdim. Umarım bir daha sürekli buluşuruz. Bu arada arkadaşlar şuradan çaktırmadan bakacağım bakalım hala oradan beni mi izliyor? Yok gitmiş. E tabii ki gidecek, burada bekleyecek hali yok ya. Her neyse ben de artık eve gideyim.
Fakir kardeşim, biz de az önce kafede oturuyorduk. Selena'yı gördük ya kafede.
Gerçekten mi abi?
Aynen öyle kardeşim. Selena kafede Burak Hoca ile oturuyordu. Şehrimize yeni taşınan öğretmen var ya, onunla.
Vay be! Demek ki aralarında bir şey var.
Aynen öyle fakir. Büyük ihtimal sevgili olacaklar.
Evet abi. Neyse neyse. Bence hiçbir sorun yok yani.
Bence de hiçbir sorun yok. Selena da iyi birisi. Burak Hoca da öğretmen, iyi birisi. Vallahi evlenirlerse o kadar çok mutlu olurum ki.
Babacığım gelsene.
Geliyorum oğlum, geliyorum.
Her neyse çocuklar çağırıyor fakir. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Sen de kardeşim, sen de iyi akşamlar.
Vay be, Selena'ya bak sen. Burak Hoca ile beraber buluşmuşlar, oturuyorlar. Vallahi yakışırlar. Arkadaşlar sizce de yakışıyorlar mı? Lütfen yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yarınki videoyu kaçırmamak için bildirimleri de açabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Bay bay.